27 Temmuz Perşembe gününden herkese günaydın ve takvim tarafında bu haftanın en önemli gününü geride bıraktıktan hemen sonra bugünün takvimi de oldukça yoğun bir gündeme sahip. İnceleyecek olursak saat 15.15 itibariyle Euro bölgesinden faiz kararını takip ediyor olacağız. Burada da 25 baz puanlık bir faiz artış durumu söz konusu ve beklenti dahilinde aslında yine dün olduğu gibi açıklanmasını bekliyor olacağız. Saat 15.30 itibariyle de ABD verilerini takip edeceğiz ve burada yine işsizlik haklarından yararlanma başvurularına bakacak olursak önceki açıklamanın üzerinde, yani negatif beklentinin olduğunu görebiliyoruz. Ve tabii ki 15.45 itibariyle de faiz kararı sonrası Avrupa Merkez Bankası'ndan basın açıklaması takibimizde olacak ve günü de askıdaki konut satışlarıyla ABD verisiyle kapatmış olacağız. Beklenti önceki açıklamanın üzerinde olduğunu gösteriyor.
Ve haber başlıklarımıza şöyle bir göz atacak olursak, küresel piyasalarda pozitif FED atmosferi. FED politika faizini 22 yılın zirvesine çıkardı. Ek faiz artışının veriye bağlı olduğunu da ekledi ve artışların veriye bağlı olacağı yorumu küresel piyasalarda rally getirdi. Detaylarına bakacak olursak özellikle Dow Jones Endeksi %0.2 yükselişle 13. gün üst üste artış kaydederek 1987'den bu yana en uzun seriyi yakalamış oldu. Amerikan hisse vadelileri de bugün artıda bir açılışa işaret ediyor ve Nasdaq 100 tarafında ise %0.7 pozitif görüntü mevcut. Ve tabii ki dünün en önemli gündemiydi. Fed faizi 22 yılın en yüksek seviyesine çıkartmış oldu ve Temmuz ayı toplantısında politika faizini beklentiler dahilinde arttırdı ve böylece 11. kez faiz arttırmış oldu ve bununla da birlikte 22 yılın zirvesi görülmüş oldu faiz tarafında ve faizler böylece Ocak 2021'den bu yana en yüksek seviyeye çıkmış oldu ve elbette dün açıklamalar da önemliydi. Powell'dan açıklamalara bakacak olursak faiz kararı sonrası basın toplantısında konuşan Başkan Powell önümüzdeki dönemde gerekirse daha fazla sıkılaşmaya gidebilecekleri mesajını da verdi. Enflasyonun hala hedefin üzerinde olduğunu belirten Powell, enflasyon daha ılımlı hale geldi ama %2'lik hedefe ulaşmamız için önümüzde uzun bir yol var diye de eklemiş oldu. Ve tabii ki bu hafta etkilenecek en önemli ürünlerden bir tanesiydi. JP Morgan'dan altında rekor tahmini. Detaylarına bakacak olursak altında önemli bir yatırım fırsatı gördüklerini belirterek değerli metalin 2024 sonuna dek rekor seviyelere tırmanacağını öngördü. Detaylarına bakalım. Altın ABD'de faiz artış döngüsünün sonuna yaklaşıldığına dair işaretler ve merkez bankaları tarafından yapılan alımlar ve güvenli liman taleplerinde bulduğu destekle geçtiğimiz 12 ayda %15 değer kazandı. Beklentilerde faiz döngülerinin yavaşlamasıyla birlikte elbette bir sonraki yıl rekor seviyelere çıkması yönünde. Ve teknik grafiklerimize geçiş yapacak olursak Euro dolar 1.1148 1.1130 altındaki seyrini beklediğimiz hedefe ulaşarak tamamlamış oldu ve şu anki görüntü hala direnç bölgesinin altında olduğunu gösteriyor ancak güçlü bir yükseliş bugünkü faiz kararıyla birlikte gerçekleşecek olursa bölgenin üstüne doğru bir tırmanış da görebiliriz. Ve sterlin dolar aynı şekilde beklentimizi karşılayan bir diğer üründü ve 1.30 seviyesi üzerinde fiyatlamayla birlikte yeni bir zirve arayışı içinde olabilir. Aksi halde bölgeyi geçemeyecek olursa tekrar bir satış baskısı konsolide olma durumu düşünülerek bu bölgede görülebilir. Ve USD Japon yeni.
USD Japon yenindeki hareketler aslında beklediğimiz şekilde gerçekleşti. Direnç bölgesine doğru yükseliş sonrası bölge üstü fiyatlama olmadığı takdirde geri çekilmeyle birlikte tekrar destek bölgesini takip edeceğiz demiştik. Ve şu anki görüntüde yine iki seçeneğimiz mevcut olacak. Bölge altı fiyatlama gerçekleşecek olursa 137-365'e doğru yeni bir satış baskısı görebiliriz. Aksi halde bölgeyi test etmek için yeni bir alıcı grubu ortaya çıkabilir. Ve DAX 4 saatlik grafikte DAX tarafına bakacak olursak 16.207 seviyesi fiyatı burada tutmaya özen gösteriyor. Biraz da zorlanıyor aslında ama güçlü bir satış baskısı aldıktan sonra destek bölgesi testi, ardından yeni bir yükseliş hareketinin gerçekleşmiş olması bu iki bölge arasında konsolide hareketin devam edebileceğini gösteriyor. Aynı zamanda bir görüntü verecek olursa eğer geri bir çekilme 15.933 pardon 993 seviyesi altında gerçekleşecek olursa satış baskısının bir süre daha devam etme ihtimali teknik olarak da artacak. Aksi halde dediğimiz gibi bölge güçlü bir destek bölgesi, üzerimiz güçlü bir direnç bölgesi. Bu iki bölgede gidiş geliş bu hafta itibariyle yine devam edebilir. Bakalım Euro tarafıyla birlikte hareketlilik nasıl olacak? Ve ons tarafındaki beklentimiz pozitif olmaya devam ediyor demiştik zaten. Ve görüldüğü üzere 4 saatlik grafikte bölge güçlüydü ve alım gelmesini tahmin ettiğimiz seviyelerde zaten buradaydı. Gri bölgeden tepki aldıktan hemen sonra bölge üstü kapanışla birlikte ve bu kapanışta öyle basit bir mumla gerçekleşmedi. Elbette ons tarafında yükseliş yönlü bu hareketin 2000 dolar seviyesine kadar devam etme potansiyeli yüksek. Çünkü özellikle bir yeni trend devam hareketi sonrası ons tarafında yükselişin daha güçlü bir şekilde 2000 dolar bölgesine, seviyesine doğru devam etme potansiyeli olacak. Ve Brent petrol. Brent petrole bakalım. Brent petrolde de beklentimiz gerçekleşmişti alım yönlü ve şu an bir bekleyiş durumu söz konusu. 83.46 bir yol ayrımı diyebiliriz. 83.46 üzerinde 85.20 hareketi tekrar gelebilir ama seviye üzerinde fiyatlama olmadığı sürece buradaki sıkışma yerini yine bir yatay hacimsiz satış baskısına da bırakabilir. Ve Nasdaq. Nasdaq tarafına bakacak olursak aslında ilk tepki aldığı bölgeyi daha önce burada ihlal ettikten sonra satış baskısı aldı ama burada küçük küçük ihlaller olduğunu görebiliyoruz. Çok önemli bir görüntü bize vermiyor. Aksi halde, daha doğrusu tam tersi bir de aslında neyi bozuyor? Öngörüyü daha da bozar hale getiriyor. Bakılacak olursa son rally bölgesine ait direnç bölgesi ve fiyat aslında burada herhangi bir ihlal gerçekleşmiş durumda değil, gerçekleştirmiş durumda değil. O yüzden takibimiz bu bölgenin üzeri ve bu bölgenin altı olarak devam edecek.
Bunu da güncelleyelim ve grafiğimizde evet. Nasdaq'tan hemen sonra DXY'ye şöyle bir göz atalım. DXY'de neler oldu? Gri alanın hemen içerisine girmiştik ve beklentimiz neydi? Burası uzun vadede güçlü bir direnç bölgesi. Eğer bu bölge üzerinde bir fiyatlamayla haftayı kapanış yaparak kapatacak olmazsa satış baskısı tekrar bu bölgelerden alınabilecekti ve şu anki görüntüye bakılacak olursa DXY tarafında bir satış baskısı tekrar gerçekleşebilir. Özellikle son trend hareketimizin ve çok önemli bir düzeltme seviyesinden aldığı tepkiyle birlikte gri alanında uzun vadede direnç bölgesi olması buradaki satış baskısının artmasındaki en büyük etken diyebiliriz. Geri çekilme devam edecek olursa burada bir rally bölgemiz var ve bu rally bölgesini teste doğru bir satış baskısı alma ihtimali de yüksek. 100.30 seviyesini takip edeceğiz böyle bir durumda. Ve kripto tarafına bakalım. Günlük grafikte kriptoda takip ettiğimiz bölge ihlal edilmişti. Hala bölge altı fiyatlama devam ediyor. Üzerinde bir kapanış olmadığı sürece geri çekilmeyi bu tarafta bekliyor olacağız. Günlük grafik olduğu için çok fazla bir değişim olmuyor. Ethereum tarafında da aynı beklenti hala devam ediyor. Ancak bölgenin üzerinde kapanışı gerçekleştirecek olursa güçlü bir yükseliş hareketi görebiliriz. Aksi halde BTC paralel buradaki beklentimizde bu bölgenin üzerine çıkamadığı sürece tekrar bir satış baskısı alma ihtimali yüksek. Evet, haftayı bitirmeye az kaldı. Umarım güzel bir hafta kapanışı geçiririz hep birlikte. Yarın aynı saatte yine buluşmak üzere. Herkese şimdiden bol kazançlar. Kendinize iyi bakın.